Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hepimizin evde rahatlıkla yapabileceği çıtır çıtır ve çok lezzetli bir granola yapacağız. Hemen yapılışına geçebiliriz. Önce kuru malzemeleri karıştıracağız. 2,5 su bardağı yulaf ezmem var. Ardından kabak çekirdeği içi ekliyorum. İri kıyılmış fındık, ceviz ve son olarak karbonat ve tarçın ekliyorum. Karbonat çıtırlıkta çok önemli bir malzeme. Şimdi tüm kuruları güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi bunları bir kenara alıyorum ve sıvı malzemelere geçiyorum. Yaklaşık yarım su bardağı kadar pekmezim var. Ardından bir çorba kaşığı Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Ardından yarım kavanoz bebek meyve pürelerinden koyuyorum. Hazır marketlerde satılan. Sonra ağız tadınıza göre 1 ya da 2 kaşık bal ekleyebilirsiniz. Ve ben sıvılara son olarak böyle yarım çay kaşığı kadar vanilya özü koyuyorum. Siz bunun için kuru malzemelere vanilin de ekleyebilirsiniz. Şimdi tüm sıvıları da karıştırdıktan sonra yulaf ezmesi ve kuru yemişlerin içerisine döküyorum sıvı malzemelerimi. Ve hepsini çok güzel bir şekilde karıştırıp harmanlayacağım. Evet, tüm malzemeler iç içe geçtiyse yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine tüm granolalarımı döküyorum ve eşit kalınlıkta olacak şekilde tüm tepsiye yayıyorum. Ve şimdi 150 derecede 35 dakika pişmek üzere fırına gidiyor. Ve hemen hemen 20 dakika sonra fırından tepsiyi biraz çıkarıp bütün granolaları iyice karıştırıyoruz ki her tarafı eşit derecede pişsin. Ve 35 dakika geçti. Çok güzel kızarmış hepsi. İçinde ne malzeme varsa buram buram kokuyor şu an. Çok çok güzel, çok lezzetli olmuş gerçekten. Şimdi bir 10-15 dakika geçtikten sonra, iyice soğuduktan sonra bir kaşık yardımıyla ya da elinizle tüm granolaları teker teker parçalayabilirsiniz. Ardından istediğiniz zaman tüketmek üzere kavanozlara koyun. 7-8 ay bozulmadan durur. Şimdiden afiyet olsun.